Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Ülkemizde 4208 sayılı kara paranın aklanmasının önlenmesine dair kanun ile kurulan Mali Suçlar Araştırma Kurulu'nun MASAK'ın ilk 9 uzmanından birisiyim. Eski MASAK tecrübelerimden hareketle kara para nedir, kara para aklama suçu nedir, kara para aklama yöntemleri nedir, kara parayla niçin mücadele etmemiz gerekir ve kara parayla uluslararası mücadelede işbirliği konularında videolar çekmeye başlamış bulunmaktayız. Daha önceki videolarımızda kara para nedir, kara para aklama suçu nedir konularına değindik. Keza önceki videolarımızda kara para aklama yöntemleriyle ilgili bildiklerimizden bazılarını da paylaştık. Bugünkü videomuzda kara para aklama yöntemlerinden birisi olan paravan şirketler ve göstermelik şirketler üzerinden kara paranın nasıl aklandığına dair bilgilerimizi sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak. Kara para aklama yöntemleri, paravan şirketler, göstermelik şirketler. Paravan şirket. Paravan şirket gerçek anlamıyla iş dünyasında kullanılan bir kavram olup, gerçek, dürüst bir şirketin adı, itibarı, gücü ve faaliyetlerinden o şirketin haberi olmadan yararlanması anlamına gelir. Genel kullanımda ise yasa dışı ve haksız kazanç sağlamak için kurulan şirketlere paravan şirket adı verilmektedir. Gerçekte hiçbir kurumsal faaliyeti bulunmayan, çalışanı dahi olmayan, çalışanları varmış gibi gözüken, genelde yasa dışı işler yapmak amacıyla kurulmuş şirketlere paravan şirket denilmektedir. Paravan şirketler genel olarak yasalarda yer alan boşlukları kullanarak para aklamak için kullanılır. Paravan şirket kavramını eski dönemlere nazaran günümüzde her geçen gün daha fazla duymaya başladık. Paravan şirketler genelde yurt dışında kurulmaktadırlar. Amaç vergi, SGK gibi ödemeleri ve muhtelif giderleri düşürmektir. Üstelik girişimciler yurt dışına çıkma gereksinimini bile duymadan bu şirketleri ülkemizden kurabilmektedirler. Daha sonra bu paravan şirketle ilgili ülkedeki şirketi satın alarak da faaliyetlerini sürdürüyor gözükebilirler. Şirket girişimcileri yönetim ve benzeri toplantıları paravan şirketin bulunduğu noktada gerçekleştirerek varlığını ispat için kullanmaya çalışmaktadırlar. Bu şirketler herhangi bir ticaret veya imalat faaliyetinde bulunmayan ve genellikle sınır ötesi merkezlerde kurulan şirketlerdir.
Paravan şirketler, gerçekte ticari bir faaliyet olmayan bir şirketin ticaret yaparak gelir elde etmiş gibi gösterilmesi ve kara paranın bu şirkete aktarılması sonucu ortaklarının yasal gelir elde etmiş gibi kamu otoritelerine beyanda bulunmaları yöntemidir. Aklayıcılar birden fazla paravan şirkete sahip olabilirler ve finansal kuruluşlarda yapıldığı gibi iz kaybetmek için fonları bir şirketten diğer şirkete sürekli olarak aktarabilirler. Paravan şirketler sadece kağıt üzerinde vardır. Paravan şirketlerin kurulmasındaki amaç ayrıştırma aşamasında fon transferlerinin bu şirketler üzerinden geçirilmesi suretiyle inceleme ve denetim anında iz sürmeyi zorlaştırmaktır. Sır saklama yükümlülükleri dolayısıyla ortaklarının dahi öğrenilmesinin mümkün olmadığı bu şirketleri diğerlerinden ayırmak oldukça güçtür. Birçok sınır ötesi merkezde paravan şirket kurmak için birkaç yüz dolar yeterli olmaktadır. Göstermelik şirketler. Bu yöntemde hamburgerci, simit dükkanları, benzin istasyonu gibi nakit para akışının yoğun olduğu iş yerleri kurulur. Bu iş yerleri gerçekten çalışan yerler olabileceği gibi fiktif, yani bürosu olan ama iş yapmayan bir şirket de olabilir. Bu tür iş yerlerinin seçilmesinin nedeni bunların muhasebe denetimlerinin yapılmasının oldukça zor olmasıdır. Yani ne kadar benzin, kaç hamburger ya da simit satıldığını tespit etmek hemen hemen mümkün değildir. Böylece yasa dışı kaynaklardan gelen fonlar bu iş yerlerinden elde edilen gelirlerle karıştırılabilir. ABD'de bu yöntem kullanılarak uyuşturucu kaçakçısına ait pizza dükkanları zinciri vasıtasıyla uyuşturucudan elde edilen gelirlerin aklandığı belirlenmiştir. Paravan ve göstermelik şirketlerde kara para nasıl aklanıyor? Aklama işi yapanlar bu tipten birçok şirkete sahip olabilirler ve izleri daha fazla karışık hale getirmek için fonları bir şirketten diğerine aktarabilirler. Bir paravan şirket maskelemeyi artırmak için gerçekten yasal işlemlere de girişebilir. Şirketler arasında yapılan transferler sonucu paravan şirket çok karlı bir işletme gibi gösterilebilir. Böyle bir durumda kağıt üzerinde görülen karın yerine kasaya suç geliri konulur. Bu paranın vergisi ödenir ve yasallaştırılmış olur. Paravan şirket, kar oranı yüksek ya da düşük birçok şirketi gayrimenkulü veya değerli kağıdı satın alabilir. Bilinçli spekülasyonlarla kağıt üzerinde yapılan alım satımlarla bu yatırımlar değerlendirilmiş gözükür ve yine vergisi de ödenmek suretiyle suç geliri aklanır. Aklayan kişi aklanan ve yasallaşan paranın vergisini ödemeye her zaman hazırdır.
Sonuç: Paravan şirketler devletler için finansal anlamda ekonomik kayba sebebiyet verdiğinden devletler bu tip tehlikelere karşı sürekli hukuki önlemler almaya çalışmaktalar. Ancak üzüntüyle söylemek gerekirse paravan şirketlerde normal şartlarda dahi gerçek sahiplik bilgilerine ulaşmak çok zor iken maksatlı olarak oluşturulan katmanlı yapıların incelemeleri hemen hemen imkansız hale gelmektedir. Değerli Denetim TV izleyicileri, ben Abdullah Çavuş. Bir süredir sizler için kara para, kara para aklama, kara para aklama suçu, kara para aklama yöntemleri konularında videolar çekmekteyiz. Bugünkü videomuzun konusu bir kara para aklama yöntemi olan paravan şirketler ve göstermelik şirketler üzerinden kara paranın nasıl aklandığına dair araştırmalarımızı sizlerle paylaşmaya ilişkindir. Değerli Denetim TV izleyicileri, bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı bekler. İyi günler dileriz.